iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı sorunsuz başladı. Yeni eğitim öğretim yılında il genelinde üç yüz doksan dokuz okulda beş bin üç yüz yetmiş dokuz öğretmen ve yetmiş altı bin sekiz yüz otuz sekiz öğrenci ders başı yaptı. Veliler ise okulun ilk gününde çocuklarını okullarında yalnız bırakmadılar. Bu yıl ilk kez okula başlayan öğrenciler de uyum haftasının ardından büyük sınıflarla birlikte okula başlamanın heyecanını yaşadılar. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının başlangıcında İstiklal Marşı'nı okuyan öğrenciler sırayla sınıflarına girerek derslerine başladılar. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı takvimine göre sekiz Eylül Pazartesi başlayan yeni eğitim yılı on altı Ocak iki bin yirmi altı Cuma günü sona erecek. Birinci dönem ara tatili on on dört Kasım arasında yapılacak. Yarı yıl tatili de on dokuz Ocak iki bin yirmi altı Pazartesi başlayacak ve otuz Ocak iki bin yirmi altı Cuma günü sona erecek. İkinci dönem iki Şubat iki bin yirmi altı Pazartesi başlayacak ve yirmi altı Haziran iki bin yirmi altı Cuma günü eğitim öğretim dönemi tamamlanacak. İkinci dönemin ara tatili ise on altı Mart iki bin yirmi altı tarihinde başlayıp yirmi Mart iki bin yirmi altı Cuma sona erecek. Bu yıl ilk kez okula başlayan bir öğrenci heyecanlı olduğunu dile getirerek "Arkadaşlarım merhaba, bugün bire başladım, çok heyecanlıyım" dedi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bire başladım. Çok heyecanlıyım.